Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlere ee, bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, ee, bugün sizlere nasıl şarkı indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, bilgisayarımıza e, herhangi bir şarkıyı nasıl indirebiliriz bunu açıkçası size anlatacağım arkadaşlar. Size güzel bir şekilde sunacağım. Bunun için bize herhangi bir program değil, gerek yok. Böyle ben burada bir sürü şarkı indirdim. Ee, bir sürü dediğimde dört tane arkadaşlar. Bunun için hemen Google'a giriyoruz. Bir dakika. E, Google'a iki sayfa açıyorsunuz arkadaşlar. İki sekme açıyorsunuz. Bunlardan birinde ama YouTube'dan nasıl şarkı indireceğinizi gösteriyorum. Videonun başında söylemediğim için özür dilerim. Ee, YouTube'umuza giriyoruz. Ee, herhangi bir şarkı, mesela ben e, D J ile ilgili bir şarkı indireceğim. D J Bakılmaz. Tamam. Hmm. Ee, sonra e, açtık, şarkımızı seçtik arkadaşlar. Sonra ikinci sekmemize e, YouTube M P üç dönüştürücü yazacaksınız arkadaşlar. En baştakine tıklıyoruz. Tıkladık. Bunu siliyorsunuz. Sil abi bunu. Bunu sildik. Buraya geçip e, videonun üstüne sağ tıklayacağız. Video U R L'sini kopyala diyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar buraya gelip buraya yapıştır. Sağ tık yapıştır ve download dediğinizde şarkınız iniyor arkadaşlar. Şimdi indirdiğimin nereye geleceğini de göstereceğim benim size. İndirsin. Nereye geldiğini göstereceğim. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, indir. Sonra yap yapacağınız tek şey var arkadaşlar. Ee, bunu buradan alacaksınız. Buraya getireceksiniz. Ee, sonra buraya attığımız şarkı inecek arkadaşlar. Sizinki e, aşağıda da olabilir. Benimki yukarıda şu şey, e, masaüstünü göster yazan yer. E, işte, işte arkadaşlar şarkı indirmek bu kadar kolay arkadaşlar. E, bu benim ikinci bilgilendirici videom. E, ben bir tane kulaklık alacağım arkadaşlar. İnşallah alabilirsem. E, mikrofonlu gibi bir şey alacağım arkadaşlar. Onunla daha iyi sesli videolar çekeceğim arkadaşlar. E, böyle oyun videoları, Minecraft falan. İnşallah çekeceğim arkadaşlar. Allah nasip ederse. Bunun gibi bilgilendirici videoları istiyorsanız lütfen videoya like atın ve abone olun lütfen arkadaşlar. Görüşmek üzere.